Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Forza Horizon beş videosuyla daha birlikteyiz.
Araba güzelmiş abi.
Bugün konuğumuz sevgili Barış Yalmancı.
<laughs>
Konvoy denince Türkiye'de akla gelen ilk isim. Düğün konvoyu, sünnet konvoyu. Bakın dikkat edin Barış'ın storylere falan. Bu yaz full konvoydaydı.
Hep bir düğünde.
Full düğün organizasyonu dedim mi Barış. Bu arada arkadaşlar gelmeye başladı konvoyumuz için. Ben şimdi arabamı değiştireceğim biraz sonra. Oynadın mı abi daha önce hiç Forza Horizon beş?
Benim ufaklık oynuyor da ben girmedim o konulara.
Oynuyor. Bugün sana da oynatacağız birazcık.
Aynen. Biraz oynayalım.
Oynamamış olman normal. Oyun daha çok yeni. Bu arada Xbox Game Pass alıyorsun. Ayda yirmi dokuz doksan dokuz veriyorsun ve oyun senin oluyor. Hatta hatta sadece bu değil. Yüzün üzerinde H D kalitesinde oyun senin oluyor. Oynuyorsun böyle açıp istediğin gibi. Bir aracımızı değiştirelim arkadaşlar öncelikle. Ne alalım abi?
Hangi arabamız varsa bence ondan oynayalım ya.
dört yüz elli sekiz alalım diyorsun.
Tabii abi yani.
Peki. yüz yirmi iki aracımız varmış.
Bentley güzelmiş abi.
Bentley var abi. Güzel dediğin sen hep turboları değiştiriyorsun bunların. Oradan güzel diyorsun.
Tabii abi.
Ekmek parası diyorsun. <laughs> Anladım. Ondan güzel.
Aynen.
Sen arabalara artık öyle bakıyorsun değil mi abi? Yani bu arabada ekmek var.
Aynen. Ekmeklik arabaları söyle abi bana. <laughs> Sorunlu arabaları söyle. Şey güzel abi. Skala güzelmiş ya.
Abi çok güzel.
Değişik.
dört yüz elli sekiz İtalya var arkadaşlar. Spider yok. O yüzden destansı diyor. Bu arada Forza Horizon beş Meksika'da geçiyor abi. Seversin sesi. Bir egzoz yapalım mı?
Sevilmez mi sesi? Şimdi modifiye yapacağız, doğru mu?
Bir modifiye, bir egzoz meksoz yapalım abi. Bir de biraz kaymasın mı arabaya?
Oo. Abi kaysın ya tabii. Biz arabaları burada tamir edelim ya Doğan abi. Ha?
Yok, o kadar, o kadar da kolay değil.
O... <laughs>
Bir hava filtresi koyalım.
Direkt bu abi.
Bir hava filtresi koyalım.
Intake daha geniş alalım. Enjektörler.
Enjektörleri değiştirelim. Bunlar neymiş? Ateşlemeyi değiştirelim.
Ateşleme.
Bayağı alıyoruz şu anda. üç kilowatt, üç kilowatt, üç kilowatt alıyoruz.
Egzoz.
Bak egzozun sesini de dinlettiriyor sana. Çok iyi be.
Vay be.
Oo, patlattı.
Alev de atıyor. Vay be.
Kam milini değiştirelim abi.
Dereceli eksentriğimiz olsun abi.
Valfleri değiştirelim. Yarış tipi valfleri koyalım. Volanımızı değiştirelim. Hafif volan alalım. Ağırlık eksi iki, eksi bir, buna kadar eksi dört.
Eksi iki, eksi bir, eksi dört.
Bir de süspansiyonu bir değiştirelim.
Süspansiyon aynı.
Şimdi bu yarış tipi, bu rally, bu da drift. Drift alıyoruz tabii ki. Biraz yanlayalım.
En sevdiğin abi.
Biraz yanlayalım. Yarış tipi viraj demiri alalım.
Yol tutuşu iyi olsun abi.
Arkaya almasak mı, tutmasak mı?
Tutsun tutsun.
Şasi takviyesi, çelik kafes alalım. Roll cage'imiz olsun. Ağırlık azaltma ve ağırlığımızı da azaltalım. Eksi iki yüz altmış beş kilo yapalım mı? Debriyajımızı bir yarış tipi debriyaj yapalım. Şanzımanımızı dokuz ileri, on ileri.
Şanzıman.
Çok olur drift on.
Bence ideali şu.
Yarış tipi şanzıman. Yarış tipi altı ileri alalım o zaman. Tamam.
En ideali bence o.
Diferansiyelimizi değiştirelim. Rally diferansiyeli, yarış tipi arazi, drift diferansiyeli. Ön palet genişliğini biraz açalım mı?
<laughs> Spacer mı koyuyoruz abi şu an?
Aslında
<laughs> Spacer mi koyuyoruz abi? <laughs>
bak bayağı açtım önleri şu an.
Aynen.
Arka kalsın madem drift yapacağız dedik.
Kafadan tutsun, arka dönsün abi.
Aynen abi. Dönüşüm. Oo. Yok.
Ne basınç be.
All wheel drive yapıyor bak abi.
Şu işlere bak ya.
Dört çeker yapıyor abi arabayı. Vay be. Turbo koyalım mı?
Turbosuz olmaz.
Çift turbo koyayım mı?
Yapıştır abi bakayım.
Bence okey. Ha? yüz bin lira gitti abi. doksan beş bin gitti. Normalde yapsak bunu normal hayatta Barış abi.
Yani ha, yüz bin euro gitti ya.
Bak şimdi abi sana burada her şeyini göstereceğim arabanın. Bak böyle Forza Vista grafitileri falan görüyor musun? İstiyorsan burada özel bir stüdyo var. Oraya da gidiyorsun. Özel stüdyoya daha önce gittik. Şimdi buraya bakalım. Bak buradan da bütün ayarları böyle yaklaşık falan da yapabiliyorsun. Bak abi motorumuz burada. Gidelim arkadaşları bekletmeyelim daha fazla konvoyda. Abi araba deli. Of. iki, üç, üç sarıyor.
Bir dakika, araba hala sarıyor.
Of. Of.
O işte aynen <laughs> dokunduğun an direkt geliyor yani arabanın arka.
Of. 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 Araba var ya.
Yengeç gibisin abi.
Of of of. Araba çılgın orada. Bir yere gir dedi. Oradan oraya gireyim ben.
Bahçeye mi girdi abi?
Belki de arkadaşlarımın yanına götürüyor beni. Çok kolay bir şekilde bak konvoy menüsüne giriyorsun buradan. Menüden konvoya geliyorsun. Konvoyu yönetiyoruz şimdi bak abi. Arkadaşları davet et. Hepsini buradan. Geldi bir arkadaş. Fartures. Kanka birbirimize vurmayız değil mi? Hadi gel. Gidelim böyle gel.
Arabayı çizmeyelim değil mi?
Bak bak abi bak. G T R'ın da rengi çok güzel yapmış ha.
Aynen. Jantlar mantlar falan çok iyi.
Bak bak. Aa kornaya basıyor. Dur dur. Gel.
Evet abi. Pista geldi.
<laughs> O pista geldi. Bir dakika pardon abi. Hadi gelin arkadaşlar gidelim.
O, o ortalık kızıştı yalnız ha.
Dur abi benim hanım geldi. Sen şunu al iki dakika.
Alayım abi. <laughs>
<laughs> Hanım ne yapıyorsun ya? Aşkım arkadaşlarımla oynuyoruz. Aa abi. Bilmiyorum aşkım. <laughs> Hayır o diyor ki bir eylem yapmak istiyorsan diyor çarpı tuşuna bas diyor. Yoksa eylem diye biri yok. Hayır. Bir dakika ne geldi ya?
Aynen, tozu dumana katıyor orada.
Gelin arkadaşlar gelin. Pistayla beraber dönelim. Geniş bir yola çıkalım mı artık? Şu yola gidelim. Geniş yol Barış abi ne dersin? Hadi gelin arkadaşlar. Forza'da beş yüze yakın lisanslı otomobil var abi. O yüzden böyle acayip acayip arabalar görebilirsin yani. Hem bildiğimiz otomobillerin dışında.
Aynen abi. Tuhaf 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 arabalar gördüm. O yüzden diyorum yani.
Bu arada alev atıyoruz artık. Turbolarımız devrede.
Benim konvoyla.
Abi baksana ya dörtte falan sarıyor yani acayip. Bu arada arkadaşlar Forza Horizon beş videolarına çok iyi gösteriyorsunuz. Teşekkür ederiz. Bugüne kadar iki tane video çektik. Biri Ümit'le, biri Mustafa'yla. İkisi de trende girdi, oyun trendlerine.
Haydi, haydi.
Ah abi hep buluyor herif böyle yerleri ya.
Ah be.
Kırbaçla kırbaçla. Hadi. Çarpma şuna, çarpma şuna. Suzuki mi o? Ne oldu? Bir şeye bastı. Bir görelim.
Doğan abi dört yüz on bir, sen kaç yapmıştın?
on altı.
Abi lütfen bakın yapmayın.
Hadi bak ilk patladığında biter, diskalifiyesin.
Yo yo diskalifiyeyim abi. Doğan abi dört yüz on sekiz, dört yüz on dokuz, al sana bak.
yirmi. yirmi yaptı.
Doğan abi dört yüz on sekiz, dört yüz on dokuz, al sana bak.
yirmi. yirmi yaptı.
yirmi yaptım.
Çok teşekkür ederiz ilginize, alakanıza. Bundan sonra bir video Nalet Bebe'yle çekimliyorum. Hilal doğurmazsa Hilal'le çekimliyorum o arada. Bir tane bir V I P minibüsün içinde bu sistemi kuralım, onunla çekelim diyoruz.
Efsane olur abi. Biraz gazlı abi.
Abi baksana ya, yürüyor araba be.
Ben tutamam yalnız ha yolda böyle.
Of of of. Tutarsın. Oh!
Yolu mu kaçırdık biz?
Aa bir dakika, ada var ya.
En sevdiğimiz ya.
Aşkım ada, ada yani normal ada.
<laughs> Yan yana. <laughs> Yan yana.
Teşekkürler.
Dön bakayım Doğan abi, nasıl dönüyorsun? Dön dön dön.
Abi buna işte biraz direksiyon gerekiyor ya.
Evet sağ. Biraz daha. Gir şimdi sağda.
Hadi oğlum. Ah! Çok güzel gidiyordu be. Kontra vermek için direksiyon gerekiyor abi buna ya. E arkadaşlar nerede bizim?
Ya da işaretlediğimiz yere mi gittiler?
Aşkım ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun? Annene mi atacaksın? Ne yapacaksın? Bak bu neler yapıyor evde diye.
<laughs> Oyun oynuyor.
Arkadaşları topladı evde oyun oynuyor diye. Geldiler. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Öndeki güzel dönüyor ama.
Öndeki.
Bak.
Of!
Bayağı bir döndü yani.
Öndekine bak. Sana helal olsun be. Hadi oğlum.
Kendimi bir an pistte zannettim ha. Piste de dönmüştük ya böyle.
Vallahi. Evet.
Tofaşla.
Arkadaşlar gerçek hayatta da inşallah bir gün böyle <laughs> bir yerde döneriz hep beraber.
Trafiğe kapalı bir alanda.
Evet.
<laughs>
Şimdi bir gidelim otobana.
Herkes geldi zaten. Birçok kişi geldi.
Evet herkes geldi abi. Bir otobana gidelim.
Toparlandı.
Rolling yapalım. Ha? Bizim araba gerçi rolling'e şu an çok uygun değil ama dörtte falan araba gelmeye çalışıyor.
Kafa çok sabit ya abi, bence ondandır. Ama düzde gayet güzel gidiyor.
Geldik mi? Of.
Abi.
Tayfa var ya. Tayfa.
Tayfa cinayet.
Tayfa çok fena. Of. Nasıl geçti oradan ya?
O yıktı dağıttı geçti abi oraları.
Bak hemen duruyorlar abi.
Evet ya.
Çok iyi ya.
Süperler ya. Çağırayım mı diğer arkadaşları da? Böyle çevrim içine geldik. Konvoya geldik. Böyle şansa şu an davet ediyorum. Sonra hak geçmesin arkadaşlar.
beş yüz kişi var bu arada abi.
beş yüz kişi mi var? Ben bayağı davet ettim. Artık gelen gelir. Seçilen kişileri davet et dedim. Davet ettim. Evet şimdi. Arkadaşlar gelin kapak fotoğrafı seçeceğiz. Fartules beni hiç bırakmıyor ya. Diğer arkadaşlar nerede? Şimdi gelirler herhalde. Kalkalım mı? iki, üç. Vay güzel kalkıyor ha.
G T R abi dört çeker. <laughs>
Ama Ferrari lütfen. Baksana abi anında üç yüze doğru gidiyoruz şu an yani. Aa arkamda nasıl geziyor?
Oo, tampon yapıyor.
Oy. Kaldı.
<laughs> Vardır ya.
altı ileri alırsak arabayı böyle olur. on ileri alacaktık şimdi dört yüzlük.
Motoru vardır kesin.
Ne düşünüyorsun abi dört yüz elli sekiz hakkında?
Abi şu an yarısı zaten yolda kaldı otobanın kenarında.
Yok yok öyle değil. Oyun ya onu. Bu oyunda böyle bir rahatlık var işte abi. İstediğini yapabiliyorsun.
Abi dört yüz elli sekiz çok güzel bir araba. dört yüz elli sekizden sonra üstüne ekleye ekleye giden arabalar var ya. Atası bence bu. dört yüz seksen sekiz, F sekiz. Yani aerodinamik olarak.
Şöyle duman çıkarayım ki abi arkadaşlar nerede olduğumu görsünler.
Peki abi sana ben şunu soracağım.
Buyur abi.
dört yüz elli sekiz diyoruz ya. Dubai'ye gittin abi. Fikirlerin hiç değişti mi arabana karşı?
Ya herkesin arabası kendine güzel tabii yani.
<laughs> Zor bir soru sordum Doğan abi ya, bir düşündüm böyle.
Abi orası çok başka ya. Yani gerçekten dört yüz elli sekizin esamesi okunmuyor tabii ki orada ama abi herkesin arabası kendine güzel ya, Allah Allah. Ne var yani?
Tamam abi.
Bizim Bugatti'miz yoksa ne yapalım yani?
Aynen doğru söylüyorsun abi. Herkesin arabası kendine güzel.
Vay be. O detaya kadar yapmışlar abi.
O kadar gerçek. Vay be.
Fren yaptığında diskte. Kim bu ya?
<laughs> Biri duramadı abi, kafadan patladı sana.
Arkadaşlar.
Kim bu ya? Göremiyorum ha. <laughs> Hadi gelin arkadaşlar bir. Gerçi top speed'im kötü şu an ama gelin bir drag yapalım bari hadi.
Evet.
Abi G T R ne kalkıyor? Kaç beygir? Hop! Bizim eyvah! <laughs> Diferansiyel geldi bizim. Tamam buradan devam ederiz, bir şey olmaz. O da patlamış zaten.
<laughs> Aynen.
Mert B L K hoş geldin. Onlara var Mercedes mi o?
Abi König bence ya.
König mi? König galiba, evet, stoplar König.
Aynen.
Of şu an ne olacağım bilmiyorum. Of!
Dağlara doğru abi.
Biraz bekleyelim. Al Barış abi.
Ben şöyle
Bir de fotoğraf modumuz var. Bari fotoğraf modumuzu göstereyim sana. Araba çok oynak yaptık ya.
bir yani hani
Düz gitsin diye yapılmış bir arabayı drift arabası yaptık şu an. İşte böyle her şeyi yapabiliyorsun. O güzel abi zaten.
fotoğraf modu nasıl abi?
Bak abi şöyle göstereyim ben sana.
Vay be. Yalnız arabanın basıklığı nasıl?
Araba var ya. Araba, abi benim arabayı da şöyle bassak mı be? Ne diyorsun? Şöyle denize karşı çekelim dur. Ama ters ışık oldu. Ya ters ışığa kadar yapmışlar. Böyle bir şey olamaz ya. Bir de abi drone şeyi de var bak, görüyor musun? Drone gibi aslında o. İstediğin yerden çekiyorsun.
Abi gözlükler filan içeride.
Aynı ben değil mi ya? Bu ben değil miyim ya? Çekiyorum. Hayırlı olsun. Çektim. Mert B L K. Ha bu arkadaşı hatırlıyoruz. Könikli arkadaş. Gel bakalım. Onun arabada yaka yaka kalkıyor ha.
Tabii canım.
E Kapadokya mı orası? Balonlara doğru gidelim ya. Şimdi yarışa davet edeyim ben onları, dur. Asfalt drifti yapalım ha. Aracınızı seçin diyor. Uf aslında var ya, ben sana söyleyeyim, en güzel Focus R S yapıyor biliyor musun drifti? Drift modu var ya bu arabada. Focus R S'te bir drift modu vardı. dört çeker araba ama drift modu vardı. Bak şimdi ben geleceğim. Bak sağdayım abi, gördün mü gözlüklerimle.
Aa.
Aynen yeni aldım bu montu, deri.
Hayırlı olsun Doğan abi.
Abi açsan hanıma bir şeyler yaptırayım.
<laughs> Bir işkembe çorbası alırım ben ya.
Ha işkembeyi terbiyeye bıraktı şimdi o yarın anca.
Ha olmaz değil mi?
<laughs> Videoda konuşmuyor çok. Yok o şöyle öylesine tutuyorlar şu an ya. Görüntü ben böyle seviyorum. Otururken de böyle tutsunlar. Yok ya. Yok yok. Açlık yok ya.
İyiyiz. Biraz şekeri düştü sadece o kadar. Başka bir şey yok.
Yok yok açlık. Onun benim çorbam bu arkadaşlar şey mi?
Ya. <laughs> Yani abi.
Benim çorbam var. Tek bir etapta mümkün olan en yüksek drift puanını toplayın.
Bak şu göbekte yaparsın abi sen şu.
Neler var araba? Toyota A E seksen altı var, M dört var, M üç var, M beş var. Bizde de deniyoruz abi.
Fokus var.
Ücretsiz abi. <laughs> Deneyebiliyorsun yani.
Abi Şampiyonlar Ligi var yalnız orada bak söyleyeyim.
Evet. Böyle abi işte arkadaşlarınla yarışıyorsun. Bak şu an hepsi. Bizim araba biraz evet hantal kalmış olabilir. Oo onların arabalar. Ya arkadaşlar lütfen biz de deterjan markası değiliz yani.
Ne oldu birisi?
Biri aşağı uçtu.
<laughs>
Olsun olsun. Olur. Oyunda her şey olur.
Temiz yarış. Bak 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 bak.
Ah be, güzel gidiyorduk be. Ama abi bir şey diyeceğim. Bu arabanın kendisi inanılmaz drift yapıyor normalde.
Bunu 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 ayarladık mı?
Kullandım arkadaşlar. Annemi gezdirdim ben bu arabayla ya. Bak.
Ayarladık mı peki? Ayarlarını yaptık mı?
Hayır hayır yapmadık.
Acaba onda?
Böyle verdiği arabayla yapıyoruz şu an. Ama bence ayarda yapılıyordur bunu şu an. Biraz hızlanmamız lazım sanki.
Bence de abi. Bence şimdi.
E, fena değil mi Barış abi? Ha? Ufaktan.
Bayağı iyi abi ya.
Oo, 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 oo. Ah be. Bir tane önde arkadaş var.
Olmadı ya.
İnanılmaz gidiyor yalnız. E biz güzel abi, sonuncuyuz.
Şey değil mi abi?
İyi puanımız falan.
Ondan birinci bile değil. Sonuncu o da güzel abi.
Yok be abi, sonuncu da değiliz, o kadar da değil ama.
Ama dön dön.
sekizi bırakmayacaktın abi.
Abi ama araba seç dedi. Aynı sınıfta yarışman gerekiyor. Tamam, bu arabayı bırakıyorum, tamam.
Garajdan bizim Tofaş'ı çıkartır mısın abi hadi? <laughs> Yanlamaya başlayalım abi.
Ah bak dur, yaptık be. Abi M beş bile var ya.
Bak abi. Kem...
Ah hadi bağla oğlum. Ah be.
Ken Block bununla yapmıyor muydu abi?
Abi Ken Block'un yaptığı araba yedi yüz elli beygir falan. Ama bak herkes şöyle aralarda şöyle driftler yapıyor. Böyle puan alacaksak arkadaşlar ben de böyle yaparım. Böyle yapacaksak ben de yaparım arkadaşlar. Ah be.
Sen aşağı doğru bir...
Bak böyle bitirdim yarışı. Denemek ister misin Barış abi? Bir daha yapacağız. Evet, bu arada online yarışta gayet keyifli oluyormuş. Biz yanlış araba seçtik. O drift moduna güvendik. Of aslında var ya, ben sana söyleyeyim, en güzel Focus R S yapıyor biliyor musun drifti? Drift moduna güvenmeyeydik iyiydi.
Bize o mu yaktı abi şu an?
Bize drift. Kazanan Partules. Tebrik ederiz. Ama arabasına bak abi adamın.
Evet. Sağdaki sen miydin abi?
Güzel bir araba seçeceğim şimdi. M beş alacağım.
Aa, ne yapıyorsun sen orada, hareketler yapıyorsun.
Ya abi oğlum ne yapıyorsun hareketler? Yenildik bir de böyle hareketler mi hareket?
Aa. <laughs>
Barış abi yalnız acayip oynadın ha. Ona dikkat ettim.
Abi evet.
Oyna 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 oyna.
Kumanda önümüzde bayağı bir oynadık abi ya.
Allah inanılmaz oynadın.
Yapım aşaması çok yordu Barış abi.
Ben hala oradayım abi ya. Çok hızlı tamir ediliyor araba burada.
Arkadaşım bir mesaj yollamış. Bak buradan mesajları da görüyor. Abi neredesin? Yazayım abi. Buradayım. He, buradan böyle mesajlaşabiliyor musun? Güzelmiş. Tünele geldiğim mi? Tünele gel.
Girişine mi çıkışına mı?
Abi bir şey diyeceğim. Bu arabayla yapmayayım ya.
Ver abi ben yapayım ver.
Al abi.
Bak şimdi Doğan abiciğim şöyle büküyorsun.
Abi öndeki hakikaten çok güzel bağlıyor. Bırak onu izleyelim. Sen düz git.
Abi ben dağlara doğru yan verdim.
Dağlara taşlara aman yarabbi. <laughs> Barış abi sen git şu öndeki arkadaşı izleyelim. O çok güzel gidiyor. Vallahi hiç uğraşma. Kardeş biraz bekle ya, geliyoruz. Barış abi bak bağlıyor be maşallah. Kapan abi şimdi. Ha, çevir abi. Evet. İşte bu be. Yavaş.
Şöyle
Yavaş abi. Yok abi o dönsün yeter. Senin dönmene gerek yok.
arabayla beraber ben de dönüyorum abi bu arada. Bayağı oynuyorum ya.
Barış abi drift dediğimiz arabanın arkasını kaydırarak, önde de bir hakimiyet sağlayarak, virajları birbirine bağlayarak.
Evet abi. Ama abi az aa Doğan abi sen az önceki ısınma turuydu abi. Dur şimdi başladım ben.
Tabii abi.
Daha yeni başladım abi.
Buyur abim tabii ki.
Lastikleri ısıttım ben.
Ha.
Duvarda lastik ısıtmaydı benimki.
Ha, motosikletler yapıyor ya bir yere dayayıp.
Tabii tabii.
Vallahi iyiyiz ya.
Bayağı iyi gidiyoruz ya.
Adam dört yüz elli bin, biz elli beş biniz. Bence biz drag falan yapalım Barış abi. Ver abi bakayım.
Al abi.
Alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Aa dur bir dakika ya. Ne oldu?
E oldu, bağlıyordun abi orada işte. Ah, bağlayamadım.
Buyur abi.
Teşekkür ederim.
Bağlayamadık konuyu abi.
Arabamızı değiştirelim mi? Ne alalım abi?
Drift mi yapacağız? Drag mı?
Bu ne ya? Aa, Apollo ha. İlk kez gördüm öyle bir araba ya.
Ya şu Bugatti'yi alsana be.
Bir son... Abi Bugatti geçen video oynadık ya.
Bugatti abi.
Ben sana onu video bitince vereyim oyna.
Ha.
Arkadaşlar sıkılmasın.
Tamam olur abi. Tamam bunu alalım abi.
Bu mu?
Evet. Evet abi.
Ha?
Mevzu o abi. Onu alalım abi. Evet.
Fena bir şey abi, haberiniz olsun
Ya bu işte Ken Block'un drift yaptığı araba abi. Oo, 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 oo.
Abi sen bunu niye almadın, biz sabahtan beri çile çekiyoruz ya.
Sakin ol oğlum.
Bak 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 hareketlere bak bak.
Ha yok bu abi, öyle hafiften ya. Abi egzoz nereden patlatıyor? Bizim Şahin gibi kaputtan mı?
Galiba abi sanki oradan bir aynen. Oradan patlatıyor abi.
Öyle göstermek için anladım.
Yalnız bu arabanın kasasından bulsak mı ya bir tane?
Abi bulsan keşke yapsak be. Ya bir tane klasik yapmak istiyorum bu arada.
Bundan olmaz mı?
Bir şey diyeceğim.
Hadi böyle bir şey yapalım hadi.
Hazır Mahir abim bizdeyken, Mahir abim bizden hala bıkmamışken bir şey yapalım. Hop.
Bundan yapsak güzel olmaz mı ya?
Bak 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 bak. iki yüz yetmiş de yan.
Abi inanılmaz.
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Mesela çaktın değil mi? Bak Y'ye basıyorsun abi.
Evet abi.
Bak. Hop. Hayatta şöyle olsa keşke be. Yaptığımız hataları geri sarıp.
Çok güzel olurdu biliyor musun? Abi o zaman bir şey diyeyim.
Sonra gene aynı duvara çaksak.
Hep geri giderdik bak onu söyleyeyim sana abi. Bir alabilir miyim Doğan abi?
Sana küçük tane hemen veriyorum. Hemen veriyorum. Kavga edeceksek Barış yalnız bir daha çağırmam ha.
Ya bu ne abi?
Abi arabanın direksiyonu dönmüyor ha. Araba arkasıyla dönüyor ha.
Şurada bir sıfır çizer misin?
Araba direksiyon. Aa, bunda ne olacak abi? Bunda sıfır çizmekte ne var? Al. Aa.
Bayağı güzel çizdin abi ya.
Ya al, zaten dönmemesi mümkün değil abi bu arabanın. Bu araba. Al.
Ha, şi-
Ama bir şey diyeceğim. Yani
Tamam şimdi oldu abi bak şimdi. Ama az önce duvar başımız döndü Doğan abi yeter ya. Taycan videosu gibi.
baksana abi.
Bak şimdi o arabanın hakkını nasıl vereceğim iyi bak bak bak.
Bu ya şu Mustang yapsak mı harbiden? Dur ya. Neyse sen oyna abi. Sen oyna abi, ben yavaş yavaş videoyu kapayım.
Abi bak.
Bu arada arkadaşlar konvoya katılan öncelikle bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ederiz.
Ben
Ekleyemediklerimizden de özür dileriz. Çünkü zaten on iki kişilik konvoyla oluşturabiliyoruz. Ama ara sıra girmeye devam edeceğim vakit buldukça oyuna. Birlikte oynarız. Oynamak isterim tabii ki. Güzel, zevkli oluyor. Drift'teki o şeyleri kapatacağız bir dahakine. Garajdan daha çok yanlayan bir araba seçeceğim. Onun harici Barış abicim sana teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. Geldin bugün bizimle.
öğrenmiş miyim?
İşte budur ya. Şöyle çılgın bir Amerikan yapalım mı ya?
Bak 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 bak. Abi yaparız.
Tamam mı? Sakin ol Barış abi. Dediğim gibi Forza Horizon beşte videolar devam edecek arkadaşlar.
Gerçekten.
Hilal'le çekeceğim, Nalet Bebe'yle çekeceğim. Oğuzhan'la bir konuşacağım. Oğuzhan bakalım oynuyor mu, meraklı mı? Belki onunla da çekerim. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Videonun altına Forza Horizon'da neler yapayım yazarsanız eğer videonun altına mümkün olduğunca yapmaya çalışırım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdilik bizden bu kadar.
Yalnız güzel ısınmıştım ya.
Ah be.
Geri, geri buradan mı sarıyordun?
Hanım bir çorba koydu bana. Çorba içip geliyorum ben. Sen oyna.
Tamam abi sen hiç.
Oyna abi. Hadi. Devam.
Kanal bende mi?
Geri gel sen de.
Tamam. Hadi, hadi görüşürüz abi. Devam ediyoruz abi.
Şunu ver abi.
Geri sarıyorum bak.